MOLLAKENDİ Belediyesi 2 adet büyük otobüs alımı yapacak. Ayrıca MOLLAKENDİ Belediyesi'nde kadrolu olarak çalışan her işçinin maaşında 3000 lira iyileştirme yapıldı.
MOLLAKENDİ Belediyesi faaliyetlerine devam ediyor. Bu kapsamda geçtiğimiz gün MOLLAKENDİ Belediyesi meclis toplantısında alınan ortak kararla iki otobüs alınmasına karar verildi. MOLLAKENDİ Belediyesi Yazı ve Fen İşleri Müdürü Nuray İpek alınan kararın çok önemli olduğunu belirtti.
Belediye Meclisimiz, belediye meclis toplantısı esnasında beldemiz için önemli olan kararlardan birini ortak karar olacak şekilde imza altına alıyor. Bu da bizim beldemiz için çok önemli bir gelişme. Belediyemizin ulaşım hizmetlerinde kullanılmak üzere 2 adet belediyemiz bütçesinden karşılanmak üzere büyük otobüs alımı için ortak meclis üyelerimizin ortak kararıyla karar alacağız.
İpek ayrıca MOLLAKENDİ Belediye Başkanı Mehmet Enis Doğan'ın talimatıyla belediyede çalışan kadrolu her işçinin maaşında 3000 liralık iyileştirme yapılacağını duyurdu.
Gene belediye başkanımızın talimatları doğrultusunda belediyemizde çalışmakta olan kadrolu işçilerimizin hayat standartlarını ve yaşam kalitelerini daha iyi ortamda sağlayabilmeleri için belediyemiz ile Hizmet İş Sözleşmesi, Hizmet İş Sendikası arasında yapılan ek protokol ile her çalışan kadrolu işçimizin maaşında 3000 lira artış yapılacak şekilde maaş iyileştirmesi yapılacaktır. Bundan dolayı da belediye başkanımıza, arkadaşlarımıza vermiş olduğu bu destekten dolayı teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımın da maaş artışından dolayı az da olsa bizim açımızdan bu da çok azdır tabii ki. Çok daha fazlalarını hak ediyorlar çünkü emektarlarımızdır. Az da olsa yapmış olduğumuz bu artıştan dolayı kazançlarını aileleriyle birlikte ağız tadıyla yemelerini nasip etmesini dilerim. Hepinize.